Survivor'da yeni bir eleme gerçekleşti ve yarışmaya veda eden isim, kimsenin beklemediği biri oldu. Ne yazık ki adaya veda eden isim Dişah oldu. Takımında giderek yalnızlaşan Dişah, stresli geçen düelloyu da başarıyla atlatamayınca yarışmadaki yolculuğu sona erdi. Böylece yarışmada geriye sadece dokuz kişi kaldı. Artık final sürecine giriyoruz. Kısa bir süre sonra bireysel oyunlar başlayacak ve herkes kendi kaderini çizmeye başlayacak. Ancak ondan önce son takım mücadeleleri bizleri bekliyor. Haftanın ilk dokunulmazlık oyunu, kara parkurda oynanıyor. Yarışmacılar, parkurun ortasında yer alan mekanizma üzerinde küçük bir topu düşürmeden taşımaya çalışıyor. Son bölümde ise disklerle hedefteki topları düşürmeleri gerekiyor. Hem denge hem de isabet bu oyunun kilit noktası. Dişah'ın gidişiyle birlikte mavi takım sadece dört kişi kaldı. Kırmızı takım ise beş kişiyle sahada olacak. Mavi takımda Sevgi ve Volkan son haftalarda çok etkili performanslar sergileyemedi. Bu nedenle mavi takım için bu haftanın da oldukça zor geçeceğini tahmin ediyorum. Bu tabloya bakınca ilk dokunulmazlık oyununu kazanan tarafın kırmızı takım olacağını düşünüyorum. Eğer işler böyle giderse, mavi takımda haftanın ilk eleme adayı yüksek ihtimalle Sevgi olacak. Ancak sürpriz yaşanır da mavi takım kazanırsa, kırmızı takımda ilk eleme adayı büyük olasılıkla yine Meryem olur. Siz bu hafta hangi takımın dokunulmazlığı kazanacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.